Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Sessiz konuşmak zorundayız çünkü bir kışkırtma çekeceğiz ablalarımıza. Şimdi başlıyoruz.
Evet.
Sessiz.
Ömer niye geldin?
Bu bir şeydi, komploydu. Gel. Gel beni çek.
Evet arkadaşlar. Yalnız kamerayı ters alamıyorum Ömer.
Okey.
Ondan. Hı. Abi çekemiyorum ya. Ömer. Hı.
Ben götüreyim mi? Sen yap.
Dur şöyle.
Heh.
Hı. Dur, tabanca neredeydi Ömer?
Getir.
Tabanca.
Getirip gelelim mi? Dur.
Tamam. Sen getir. Ben videoyu durdurayım.
Bakın. Bununla troll yapacağız.
Doldur şimdi.
Aç.
Şuradan. Ömer.
Ya içinde su dolduramadım.
Kalk. Ben onları oyalarım. Ben onları oyalarım Ömer. <laughs> Dişleri. Dur Ömer, Ömer dur. Dur Ömer, tut. Tut ben.
Tamam, elimi ıslak.
Onu çekme. Ömer tut, ben yapacağım.
Dur ama elim ıslak. Dur. Tamam. Elimi bulayım. Arkadaşlar çok zorluklar altındayız.
Tamam şimdi.
Ver bana. Bak.
Önce. Evet arkadaşlar getiriyorum.
Çekeceğim seni.
Sık, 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 sık.
Evet arkadaşlar. Ömer iş başında.
Aa.
<laughs>
Yapma, çok ıslattınız. Evet, her yer ıslandı ama Ömer lütfen.
Arkadaşlar.
Sırtım ıslandı Ömer lütfen.
Bir şey söyleyeceğim.
Dur ben yapayım ya.
Tamam.
Tut kamerayı yalnız yan.
Tamam. Al şunu. Al.
Aldım. Aldım. Çek yalnız bak Ömer yanlış tuşa basma.
Tamam. Tamam gel.
Dur be, bak şöyle.
Gidiyoruz.
Yunus bir şey diyeceğim. Bak çok ıslandı.
Ömer.
Yağmur zaten çok ıslandı.
İşte yağmur suyu sever işte kız.
Bana da yapma.
Kaç, kaç, kaç.
Son trollümüzü yapıyoruz.
Ne diyorsun?
Tuttun Ömer.
Ver şunu. Hayır, koruyacağız. Koruyacağım ben kendimizi.
Ömer doldurma.
Ben oyalarım. Ben oyalarım. Dur.
Beyler çok zorluklar altındayız.
Tamam. Dur dur dur. Ben de sıkacağım.
Dur bir dakika.
Yunus alayım mı yine tabancayı? Yok mu istiyorsun?
Hayır hayır. Dur
Ulan kendime oğlum.
dur. Ay.
Video bu kadardı.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Edit yapacağız çünkü bir 3-4 bölüm çektik.